Evet arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G Mobile'de arenada şey çekiyoruz. Silahlı oyun maçı. Ee, hangarda oynayacağız bugün? yedinci bölüm çekiyoruz bu arada. yüz like gelirse çok mutlu olurum. Şimdi hemen başlayalım oyunumuza. Şu sesi kapatalım arkadaşlar ya. Bağırmasınlar şimdi bize. Sıkalım hemen. Neredesiniz lan?
Match. Let's go.
Hey hadi timle çalışalım. Hadi çık. Bu nasıl oyun ya?
First point for the red team.
Silah yok. Aha burada. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Allah ölüyorum. <laughs> Öldüm mü? Ama o hepsi oraya geliyor. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Gelin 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 gelin, sizi bir pataklarım, gelin. Gel gel gel. Allah. Her yerden çıkıyorlar ya. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Nerede bunlar lan? Buradalardı. Nereye gittiler lan burada? Ama hadi gel, hadi hadi. Ama silah lan. Ama şarjör değişmiyor lan. Ölün la, ölün la, ama hiçbiri ölmüyor. Ha, öldü bile. Evet, hızlı hızlı gidiyoruz. Hadi ya. Yürüyün. Aha. Öl lan öl, ama ölmüyor da. Geliyoruz gidiyoruz, öldüremiyoruz arkadaşlar. Dört leş aldık, çok kötüyüz bugün. Hadi. Neredesiniz lan? Bugün bir şeyler oluyor size arkadaşlar. Bugün bunlarda bir şey var ama anlamadım. Öl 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 öl. Allah Allah. Elinde ne var bunun? Ama M dört. Ama gelmiş de bizim adamımızı öldürüp gidiyor. Ama korktum lan. Herkes birbirine gitti. Groza. Groza'yla oynarlar arkadaşlar. O kadar da değil. Evet. Öl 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 öl. Evet öldük. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Bu kadar basit, ölürsün işte böyle. Yedi leş oldu. Evet hadi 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 hadi. Devam ki. Allah kafam karıştı. Ben A K alırım olur mu ya? Tam gördüm, kaçıyordum, kaçamadım. Adam iyi vurdu. Adamlar iyi sprey atıyor ha hacı. Hacı kimsin ya? Hacı kim lan? Hacı benim babam mı ki? Neyse hadi yürüyün. Çok şaka yaptık bugün. Gebereceğiz birazdan.
O da öldü. Hadi. Hadi be. Neyse uzaktan vururum ben de şu ta yukarıdan. Yukarıdan birisini avlar mıyız? Bakıyorum. Var biri. Lan alamadım. Kafasından vursam keşke. Nasıl olmuyor? Allah'ım. Bu salaklıkla bizi kim alacak? Lan. Allah Allah, bir vuramadım lan. Kar doksan sekizde de iyi değilim arkadaşlar ya. Kusura bakmayın ama. Yani yakında iyi değilim. Uzakta iyiydim, iyiyim de. Çok da iyi değilim uzakta ama. Hadi. Hadi arkadan enselesek olmaz mı? Allah Allah. Lan hep birlikte birbirimizi öldürüyoruz. Allah Allah, öldüremiyorum. Allah'ım ölsene. Ölmüyor lan. Ama sinirleniyorum arkadaşlar bak. Bak. Hadi ya. Çıkın lan biriniz. Allah Allah. Allah Allah. Hadi ya. Allah. Nerede la bu? Ama arkamızdan gelmiş. Çık. Gel lan.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ama vuramıyorum lan. Adamlar dibimizde lan. Allah salay. Vuramıyorum. İşte bu ya. Pompalıyla vururum. Pompalıyla vurabilir miyim ya? Adam yakında olursa vururum. Niye vuramayayım değil mi? Keriz miyim arkadaşlar? Evet hadi hadi koş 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 koş. Vur. Vur. Allah bitti ya. Evet. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bir de yüz like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz hadi. Kapat.